Hadi bakalım. Kim mid? Eyvahlar eyvahı. En korkulu rüyam lan. Buna konkrü girmek gerekmiyor muydu bu şaraya ya? Afganistan'dan özel geldi bizzat. Kaçak. Rünleri kes. Şimdi iki olacağız ve adama tehlike saçmamız lazım. Derken Kayle'den bir ince bilek geldi. Minyon kaçırmıyoruz öyle. Her kaçan minyon başına yaz, bu video YouTube'a gidiyor. Her kaçan minyon başına bir tane dislike bak. Yaz. Bak kaçan minyondan fazla dislike görürsem <laughs> ama her şey başına da 3x like, tamam, kabul mü beyler? Bak her tutan minyon başı derken au! Acil, en acilinden alıp gitmemiz. Hop baba kaçar. Bir tane W verdik. Güzel. Güzel oluşum. Bunlar güzel haberler. Vur. Ne aldık çara? Bir tane şundan. Bir de şunu attık mı? Of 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 of. Momentumu kaybetmemek uğruna. Momentumun ırzına geçiyoruz adeta bu oyun beyler. Şimdi de yeni kendimize puşlattıracağız. Herif de iyi farm attı. Güzel, güzel. Hadi şimdi. Bu Lane babaya pushlar, bu adam da teleportu atar. Hatta ben buna ilk şeyi attırmam base'e. Ay! Geliyorum oğluşum, geliyorum derken. Şöyle çok... Lan Kayle bir yere teleport attı mı? Adam teleport atmadı lan hala. What? Adam teleport atmıyor. What the fuck is this shit? Ya adam bayağı minyon kaçırdı ya. 2 wave kaçırdı en az ha. Güzel, kafi, kafi. Büyük minyonu kaçırdık ama hiç sıkıntı değil. Etti 4. Ultisi vardır bunun her türlü. Oğlum mal mı bu herif? Ne dedim mal ya. Adam ulti attı şimdi bu lavın hem FPS kayıyor. Kaymaması lazım lan aslında. Aa, MS lag var. What the fuck? What the fuck? Lan ölme lan! Ha tamam. Vay mal herif. Neyse 160'a sol oturduk. Hop baba şöyle bir jungle'a doğru move'lasın bakalım. I'm coming, I'm coming, I'm coming.
Ay! Aman aman. Oo, derken flash'ım yok. Aa, ölmedim lan, tamam, bana gayet okey yani bu. Aa! <laughs> Allah şu milyonları. Çekil. Kuğu dansı o zaman bir adet. Şimdi sen şu ultiyi ver bakayım bana. Canım. Kayda bir daha atalı çıkıldı o zaman beyler. His geldi mi o koku? O koku geldi mi koku? Şöyle çıtırdan yana gidiyormuş gibi yapıp şu keskin hareket. Hop baba kaçar. Güzel güzel. Biraz daha zorlayabilirdik de her neyse. Bir bota move'landı. Tamam, move'u kestik. Ay! Tamam güzel. Hop baba kaçar bir anda. Hadi oğlum işini oynayacağın oyunu senin. Derken o yıldırım patlattık. Keskin bir girişe bunu tekleriz beyler. Ne dediniz o işe? Geliyorum oğul, geliyorum. Çağan'ın <laughs> çekil. Derken keskin bir dalı. Ananı. Bunu uçtuk uçtuk. Ya. Oğlum. <laughs> Aaaa! Bu ananı 600 kere. Bir yanımda bir eş bir adamı kesemez misin ya sen? <laughs> Bu 600 kere. Köpek ya herif. Ay aman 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 aman. Hop W'muzu bastık. Gidişine de bir tane item bıraktık. Ne oldu oğlum? Ne oluyor? Şimdi koyduk base'i. Ona da ona da ona da ona da. Burada ward var mı acaba ya? Eyvah. Eyvah eyvah. Eyvahlar eyvahı. Oğlum <laughs> ne yapıyorsun sen? Derken çocukları hepsi gelmiş yan yana. Oo bakın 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 burada kimler var. Derken eyvah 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 eyvah.
Ana 400 nasıl vuruyor bu adam? Oğlum tek E skill'e nasıl vuruyor bu damage'i? W'sundan nasıl 130 damage yiyorum ben bu adamın? Bu W skill değil mi bu adamın? Q mu bu? Al W yazıyor. W yazıyor. W bize vur damage vuruyor ya W. Aha. Çakal takibi, çakal. Çakal takibi bunun adı, çakal. Ananı. Gel. Oo çok güzel, çok güzel. Bekleyin oğlum 2 saniye. Dal dal, bakınma dal. Woo! Baba oynuyor baba, baba oynuyor. Gir banana. Woo! Banana gidiyorsun şakasız şu anda sen. Banana zıplıyorsun canım sen. Varını yoğunu bırak. Var. Bırak. Her türlü alın üstüne adam kesildi yani. Koy base'i. Şurayı bir seri push. Direkt kontrolünü al. Ananı s**lar ya. Vallahi tuz. Beynini çocuğu. Yani biz barana girmişiz. Girsen işte. Godoş. Var mı ya bir çakal pususu? Bir çalıdan çıktım ananı pususu var mı? Vallahi gündüz kalkamıyorum ya dayım, biliyor musun sen? Ananı Zonya yokmuş ya. Holy shit. Holy shit. Okey, okey. Aptal MF biraz damage aç artık.
I died many deaths.
Bu Godoş ne yapıyor? Senin ananı ha. Hayırdır la? Koydumun. Koydumunun oğlu seni. Ahaha! Derken. Bir Kayn'ın ultisi alalım sanki ya beyler, ne diyorsunuz? Ya da Brand'in ulti mi dızlasak? Dal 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 dal. Tamam orayı zorlama, orayı zorlama. Eyvah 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 eyvah.
Took prison for me to find liberation.
Eyvahlar eyvah.
Give it up!
Ya ulti basmıyor kendi. Şimdi bak. Anasını oyun kere ya. Puh. Yes'e. Sansür koyalım bu yayını. Çok bağırdım ya. Vallahi birazdan şikayet gelmesin. Derken haydi koyduk bunu.